Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay iki otuzda Oğlak burcundaki Jüpiter'le yaptığı açının ardından boşluğa girecek. Günün ilk saatlerinde akışta kalabilir, maneviyat ve tefekküre yönelebiliriz. Ay sabah onda Koç burcuna geçecek. Sabah saatlerinden itibaren enerjimiz artabilir ve kişisel arzu ve amaçlarımız için daha hevesli olabiliriz. Bencil ve sabırsız olmamaya çalışmalıyız. Baş bölgemiz ve baştaki organlar bugün daha hassas olabilir. Kronik baş ağrıları ve migren sorunları yoğunlaşabilir. Gün içerisinde keyif aldığımız, ruhsal olarak rahatlayabileceğimiz faaliyetlere zaman ayırmalıyız. Fiziksel aktiviteler, spor, hobilerle günü değerlendirebiliriz. Ay öğle saatlerinde Kova burcundaki Satürn'e uyumlu görünümde olacak. Disiplin ve organizasyon gereken konulara daha rahat uyum sağlayabilir, dengeli hareket edebiliriz. Yeni, farklı ve bilimsel konular ilgimizi çekerken özellikle iş ve sorumluluklarımıza da odaklanabiliriz. Gece saatlerinden itibaren Güneş ve Satürn arasında oluşacak dik açının etkisi artabilir. Gerçeklerle yüzleşme, karmik hak edişler, farkındalıklar artabilir. Gelecek endişesi, korkular, baskı ve kısıtlamalar gündemimizi etkileyebilir. Kronik sağlık sorunları olanların ve yaşça olgun kişilerin daha özenli olmalarında fayda var.